Kum Kitabı. Belgrano sokağında bir binanın dördüncü katında tek başıma oturuyordum. Birkaç ay önce hava kararırken kapının çalındığını duydum. Kapıyı açtım, bir yabancı girdi içeriye. Yüz hatları pek keskin olmayan, uzun boylu bir adamdı. Belki de miyop oluşum yüzünden bana böyle görünüyordu. Her şeyi dürüst bir yoksullukla ortaya koyuyordu. Griler giyinmişti, elinde de gri bir valiz vardı. Yabancı olduğunu hemen anladım. Önce yaşlı sandım. İskandinavyalılara özgü, beyaza yakın sarı renkte saçlarının beni yanılttığını anladım. Bir saat bile sürmeyen konuşmamız sırasında Orkneyli olduğunu öğrendim. Bir iskemle gösterdim. Adam bir süre hiç konuşmadı. Çok üzüntülü bir hali vardı. Şimdi benim halim gibi. İncil satıyorum dedi bana. Ukala bir poz takınmadan yanıtladım. Bu evde pek çok İncil var. Gördüğünüz gibi benim İncil'e gereksinim yok. Kısa bir sessizlikten sonra yanıt verdi bana. Yalnızca İncil satmıyorum. Belki ilginizi çekebilecek başka kutsal kitaplar gösterebilirim size. Bikaner sınırlarından almıştım. Valizini açtı ve o kitabı masanın üzerine koydu. Bez ciltli sekiz formalık bir kitaptı. Kuşkusuz elden ele dolaşmıştı. İnceledim. Görülmedik biçimde ağır oluşu beni şaşırttı. Sırtında Holvirit, bunun altında da Bombay yazılıydı. on dokuzuncu yüzyıldan kalmış olmalı dedim. Bilmiyorum. Hiçbir zaman öğrenemedim diye yanıtladı. Kitabı rastgele açtım. Yazısı bana tuhaf görünmüştü. Yıpranmış ve kötü bir taş basımı izlenimi veren sayfadaki yazılar. İncil'de olduğu gibi çift sütun üzerine basılmış, sıkıştırılmış ve metin ayetler halinde düzenlenmişti. Sayfaların en üst köşesinde Arap rakamları vardı. Asıl dikkatimi çeken, diyelim bir sayfada kırk bin beş yüz on dört numarası varsa, onu izleyen tek rakamlı sayfalarda dokuz yüz doksan dokuz sayısının yazılmış olması. O sayfayı çevirdim. Arkasında sekiz haneli bir sayı vardı. Sözcüklerdeki gibi küçük bir resimle süslenmişti.
Beceriksiz bir çocuk eliyle kalemle çiziktirilmiş bir çapa resmi. O zaman yabancı bana, buna iyi bakın, bir daha göremeyeceksiniz dedi. Sesinde değil, sözlerinde bir tehdit havası vardı. Sayfanın yerini saptayıp kitabı kapadım. Sonra hemen açtım, sayfaları tek tek çevirerek çapa resmini boşuna aradım. Şaşkınlığımı gizlemek için sordum. Kutsal kitabın herhangi bir Hint diliyle yazılmış bir çevirisi olsa gerek değil mi? Hayır diye yanıt verdi bana. Daha sonra bir sır veriyormuş gibi sesini alçalttı. Bir ova köyünde birkaç rupi bir İncil karşılığında aldım bu kitabı. Sahibi okuma bilmiyordu. Bu kitabın şahında bir tılsım görmüş olmasından kuşkulanıyorum. En alt kastan birisiydi. İnsan gölgesine bile bassa kirlenirdi. Kitabın adının Kum Kitabı olduğunu söyledi bana. Çünkü kitabın da kumun da ne başı var ne sonu. İlk sayfayı bulmamı istedi benden. Sol elimi kitabın kapağı üzerinde koydum. Baş parmağımı işaret parmağına birleştirip açtım sayfayı. Çabam boşunaydı. Kapakla elim arasında bir takım sayfalar kalıyordu. Kitaptan fışkırıyor gibiydiler. Şimdi son sayfayı bulun diye söyledi. Yine başarısızlığa uğradım. Kendi sesime benzemeyen bir ses tonuyla kekeledim. Bu olamaz. İncil satıcısı her zamanki alçak sesiyle konuştu. Olamaz ama oldu işte. Bu kitabın sayfa sayısı sonsuz, hiçbirisi ne ilk ve ne son sayfa. Bu kitabı ne için gelişigüzel numaralamışlar bilmiyorum. Kim bilir belki de sonsuz bir dizinin terimleriyle herhangi bir sayı verebileceklerini anlatmak için. Daha sonra yüksek sesle düşünüyormuş gibi konuştu. Eğer zaman sonsuzsa biz de zamanın herhangi bir noktasındayız. Düşünce biçimi beni sinirlendirdi. Sordum ona. Dindarsınızdır kuşkusuz değil mi? Evet. Presbitereniyim. İçim rahat. Şeytansı kitabına karşılık Tanrı'nın kitabını verdiğinden bu yerli adamı kandırmadığından emindim. Kendini suçlamasına gerek olmadığı konusunda güvence verdim ve ülkemizde gelip geçmekte mi olduğunu sordum. Birkaç gün sonra kendi ülkesine döneceğini söyledi. O zaman İskoçyalı olduğunu, Orkney adalarından geldiğini öğrendim. Kişisel olarak Stevenson ve Hume'ye olan tutkum nedeniyle İskoçya'yı sevdiğimi söyledim ona ve Robin'e bunu ise demek istiyorsunuz diye düzeltti.
Bir yandan konuşuyor, bir yandan da sonsuz kitaba göz atıyordum. Pek önem vermiyormuş gibi sordum. Bu acayip nüshayı British Museum'a önermeyi düşünür müsünüz? Hayır, size öneriyorum, dedi. Ve yüksek bir değer biçti. Bu parayı ödemenin olanaksız olduğunu tüm içtenliğimle belirttim ve düşünmeye başladım. Birkaç dakika sonra planımı hazırladım. Değiş tokuş yapalım dedim. Siz bu kitabı birkaç rupi ve bir İncil karşılığında elde etmişsiniz. Ben de size daha yeni elime geçen emeklilik ikramiyemin tümünü ile gotik harflerle yazılmış Wycliffe İncil'imi vereyim. Bana dedemden kalmıştır. Siyah yazı Wycliffe diye mırıldandı kendi kendine. Yatak odama gittim ve para öyle İncil'i getirdim. Sayfalarını karıştırdı. Bir kitap kurdu coşkusuyla kapak sayfasını inceledi. Tamam, anlaştık dedi. Pazarlık yapmış olması beni çok şaşırttı. Evime yalnızca bu kitabı satmak için geldiğini neden sonra anladım. Paraları saymadan cebine indirdi. Hindistan'da Orkney adalarından ve bu adaları bir zamanlar yönetmiş olan Norveçli Jarl'lardan söz ettik. Adam gittiğinde gece basmıştı bile. Onu bir daha ne gördüm ne de adını duydum.